Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle havacıva otundan krem yapacağız. Havacıva kökünden oluşan krem yıllardan beridir cilt tedavilerinde, yaralarda, yanıklarda, egzamalarda, bacaklarda oluşan şeker hastalığına bağlı derin yaralarda ve yatak yaralarında kullanılmakta ve oldukça fayda sağlamaktadır. Bunun için gereken malzemelerimiz doğal bal mumu, soğuk sıkım doğal zeytinyağı. Malzemelerimizin doğal olması gerçekten çok önemli. Bildiğiniz gibi bal mumu cilt için çok faydalı bir üründür. Sivilcelerde, sivilce lekelerinde kullanılmaktadır ve güzel fayda sağlamaktadır. Ve kalın katmanı sayesinde cildi dış etkenlere karşı korumaktadır. Zeytinyağını zaten biliyorsunuz, faydaları saymakla bitmez. Bu üçünün karışımından güzel bir krem elde edeceğiz. İlk önce zeytinyağımızı biraz ateşte ısıtacağız. Çok fazla olmayacak, hafif ılınacak. Daha sonra toz haline getirdiğimiz havacıva köklerimizi zeytinyağının içine karıştıracağız. Burada böyle içinde sert şekilde olan kökler var. Bunlar ezilmiyor. Bunları da o şekilde koyup karışmasını bekleyeceğiz. En sonunda onları ateşten aldıktan sonra içine bal mumumuzu ekleyeceğiz ve eriyene kadar karıştıracağız ve daha sonra süzerek bir kutunun içine yerleştireceğiz ve soğumasını bekleyeceğiz. Şimdi ilk önce zeytinyağımızı ateşte biraz ısıtıyoruz. Zeytinyağını şöyle bir tavaya aldım. Altını kısık derecede açtım. Birazcık ısınmasını bekleyeceğim. Yüksek derecede kesinlikle açmıyoruz. Çünkü zeytinyağımızın yanmasına sebep olabiliriz. Bu burada birazcık ılınırken ben de havacıva otlarımı toz haline getirmek için hazırlık yapayım. Şu şekilde havacıva otumu toz haline getirdim. Toz haline gelmeyen parçaları da şuraya ayırdım. Kökleri. Onları da zeytinyağının içine karıştıracağım. Şimdi bunları zeytinyağımızın içine dökeceğiz. Şimdi havacıva otumuzu toz haline getirdiğimiz şöyle zeytinyağımızın içine karıştırıyoruz. Şu şekilde. Şimdi kökleri de atayım içine. Şöyle ocağı değiştirdim. Büyük gözün ısısı bana birazcık fazla geldi. En düşük olmasına rağmen. Şöyle en düşük dereceye aldım. İyice rengini verene kadar, vitaminleri yağın içine geçene kadar güzelce karıştırıyorum. Bir 5-10 dakika kadar, çok fazla değil ve yüksek ateşte kesinlikle değil çünkü malzememiz ziyan olabilir. Evet, karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle şu şekilde bir cam kasenin içine üzerine elek koydum. Ve şimdi böyle iyice harmanlanan zeytinyağımızı ve kökümüzü şuradan döküyorum, süzüyorum. Çünkü bizim için bunun süzülmüş hali lazım. Evet. Şunları da bir sıyırayım.
Şimdi bunu güzelce süzdük ve içine bal mumlarımı karıştıracağım. Bu bal mumları benim gözüme birazcık fazla geldi. Yani şu şekilde ayarlayabilirsiniz. 10 gram kök, 10 gram bal mumu bu şekilde arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Bu biraz benim gözüme fazla geldi. Ben şunun yarısını atacağım. Biraz daha atayım. Şunlar kalsın. Bu şekilde bunu karıştırarak bal mumunu içinde eriteceğiz. Bal mumu tamamen eridikten sonra da süzeceğiz. Ben şöyle küçük bir cam kavanozum var. Onun içine tekrardan süzgeçle süzüp dolduracağım. Siz herhangi bir krem kutusu olabilir ya da farklı bir şeyin içine dökebilirsiniz. Ama bence cam her zaman sağlık olduğu için cam bir ürün olması daha güzel geldi bana. O yüzden camın içine koyacağım. Şu şekilde erimesini bekliyoruz. Eridikten sonra bunun içine koyacağız. Ve daha sonra kenara alıp soğumasını, donmasını bekleyeceğiz ve kullanıma hazır hale gelecek. Ben bu karışımı yine hasta olan bir kedimin burnunda oluşan bir yarada kullanacağım. Oldukça yaralarda ve yanıklarda faydalı bir ürün. O tedavide kullanacağım ve umarım güzel bir fayda sağlar. Evet, şimdi bunu iyice eritiyoruz. Eridikten sonra tekrardan görüşürüz. Evet, şimdi eriyen karışımımı tekrardan bir süzgeç yardımıyla şu kavanozun içine boşaltıyorum. Şöyle iyice eridi. Donmadan hemen boşaltalım. Şu kavanozun içine boşalttığımda çok dibinde kaldı. Çok fazla bir miktar olmadığı için alması da zor olacağı için şöyle bir tabağın içine boşalttım. Bunun üzerine kapak kapatacağım. Zaten şöyle gördüğünüz gibi ince bir katman olduğu zaman hemen donuyor. Şu an bu dondu bunun içinde. Şu an bu krem kullanıma hazır. Buna tabii ki ziyan etmeyeceğim. Kullanacağım. Bu da fazla olduğu için tabii biraz daha zaman alacak donması. Evet, bu şekilde kremimiz hazır. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Gerçekten doğal tıbbın faydalarından yararlanmamız gerekiyor diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.